Tarım ve Orman Bakanlığı Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Dr. Mustafa Altuğ Atalay, Türk denizlerinde kaçak avcılığın önlenmesi amacıyla insansız hava araçlarının görev yapacağını belirterek, geçen yıl kaçak avcılık yapan 300 balıkçı teknesine el konulduğunu bildirdi. Atalay, geçen yıl deniz ve iç sulara çoğunluğu sazan olmak üzere 6 milyon adet yavru balık bırakıldığını hatırlatarak, bu yıl 50 milyon adete çıkartılacak, 2023 hedefimiz ise 100 milyon adet balık yavrusu bırakmak dedi.
Yaklaşık 300 bin yayın balığı bırakılacak. Tarım Orman Bakanlığı olarak ve Balıkçılık Su Ürünleri Genel Müdürlüğü kapsamında geçen sene 6 milyon civarında balık bırakılmıştı. Çoğu iç sularda sazan olmak üzere. Bu sene bakın rakamı kaçtan kaça arttırıyoruz? 50 milyona arttırıyoruz. 2023 hedefimizde 100 milyon balık bırakmak, balıkçımıza ve olta balıkçısına katkı olmak amacıyla.
Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Dr. Mustafa Altuğ Atalay, siyanürden yüzlerce kat daha zehirli olan balon balığının derisi ve yüzgeçleri ile zehrinin ekonomik açıdan değerlendirilmesi için Ar-Ge çalışmalarına ihtiyaç duyulduğunu söyledi. Türkiye'nin balık yetiştiriciliğinde çok ileri düzeyde olduğunu belirten Atalay, kamu ve özel sektör işbirliği ile başta levrek olmak üzere kalkan, iç sular için yayın balığı, kaya levreği ile Akdeniz bölgesinin en lezzetli balığı olan Lagos yetiştiriciliğini başarıyla gerçekleştirdiklerini kaydetti.
Ciddi bir şekilde takip ediyoruz. Bu sene bu dünyaca meşhur İHA'larımız bakın, takipte, onlar da kullanılacak. İHA'lar artık denizlerde kaçak avcılık yapan balıkçılarımızın da korkulu rüyası olacak. Bunun için de Bayraktar firmasına çok teşekkür ediyoruz.